Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoya daha geldik. Bugün Vahşi Ormanlar Dünyası'nda şey oyun boss'unu yenmeye çalışacağız. Bize size dünyada level kasmaya çalışacağız. Levelim en son size gösterdim altmış bir altmıştı. Şimdi şu an levelim altmış dört. yetmişe az kaldı. Arkadaşlar ya şimdi ben boss'un yanına gidiyorum. Koşuyoruz. Kanalıma bu arada abone olup like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bu arada arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar döndüm. O arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Ya durdururken video çekiyorum. Çok özür dilerim. Şey arkadaşlar biz boss'a gidiyorduk. Öbür üç, çoğu, her, çok kişi öldü. Yani bakayım duruk mu? Duruksa yazık olur. Ha tamam değil. Arkadaşlar gelmek üzereyim. Ve geldik sayılır. Arada artık kontrol etmem lazım. Yanlışlıkla durdurup bırakmışım. Evet arkadaşlar geldim diyorum. O kadar saçma bir şey olamaz. Böyle kalsın da göreyim dururmuş şeyimi. Evet gelmek üzereyiz ve geldik galiba arkadaşlar. Evet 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 evet. Ne olursun boss'u biz önce. Bunun ödülünü daha önce aldım ama para kazanmak istiyorum. Yukarıda kırk yedi T L olur olurken görmüşsünüzdür. Bakın. Tamam. Neyse. Geldim. Şimdi. O boss ölmüş mü? Ölmemiştir. Muhtemelen ölmedi bence. Bakayım canı veya azaldı bayağı mı bence ya. Umarım tabii. Evet azalmış, yarıya inmiş. Tahmin ettiğim gibi bu, bu güzel bir haber ama biz geldiğimiz gibi maazallah canımızı şey yaptı yani. Mahvetti ya. Ya şu an ölürsek ağlarım. Çünkü bunun canı az. Ve ben şey yaparsam üzücü bir durum olur yani. Bana şans dileyin arkadaşlar. Um, burada bu fazla güçlü ya. Ay canım beş kaldı. Oh my god. Oh my god. Gel bakalım, gel bakalım. O bir Yürekte var ya. Allah kahretmesin, gene öldüm. Arkadaşlar paramı arttırmak istiyorum. Bu arada seviyem altmış dört. Canım altı yüz on iki. Ee, arkadaşlar. Gel. Gel mi sayılır yani? Ve geldik sayılır derdim ve gelemedik. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Bu zamanda bunu kaçırmayın bence. dört saat sonra kapanacak ama yine de izliyorsanız bir tam seti, evcil hayvanların seti böyle. Nadir ayı evcil hayvan, nadir at evcil hayvan ve nadir kart, ay kartal evcil hayvan. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Ayağımda zım, zımpa buldum. Çorabıma takılmış, batacak Allah korusun. yüz altmış bir elması alabilirsiniz. Arkadaşlar geldim sayılır. Geldim artık arkadaşlar. Şimdi ikide bir geldik diyorum da sinirim bozuldu eğer o şey öldüyse. Yani ondan size şey yaptım. Ya çok yaklaştık bu arada. Arkadaşlar silah duruyor mu? Neyse. Arkadaşlar geldik. Orada boss. Arkadaşlar görevleri gittikçe artık böyle zorlaşmaya başladı. Eskiden üç tane ne bileyim tilki şey ne bileyim tilki kokarca öldürüyor. Şimdi yedi tane tilki, yedi tane kurt, yedi tane muz falan çıktı. Ama hep kar, ay kış ormanından geliyor. Birazcık bu dünyadan, vahşi ormanlardan veya ne bileyim başka farklı dünyadan gelse güzel olur. Aa şansa bakın yetişmişiz. Arkadaşlar canı çok azken. Bu iyi bir durum. Ay bana daldı. Allah kahretmesin. Arkadaşlar ben şu an oynayacağım ya. Arkadaşlar ne olacak? Yetiştik. Bu arada çok güçlü bir boss bu. E, e, neyse oyunun en güçlü boss'u. Son şey elli beş elmas kazanmak isteyenler bu. Bunu öldürüp alabilirler. Haberiniz olsun. Bu fırsatı kaçırmayın. <laughs> Öyle derler ya reklamlarda.
Arkadaşlar şimdi geldik. Ah öldürecek beni. Ah öldürecek beni. Arkadaşlar yardım edin. Yardım etmiyorlar ki öbürleri. Bekliyorlar, beni izliyorlar. Sanki şov yapıyorum burada da. Yani bu kadar saçma bir şey olamaz. Canı çok az kalmışken gideceğim, onu alacağım. O sırada canım da olur belki. Şimdi milletin niye gelmedi anladım. Canları az. Arkadaşlar artık vuramayı düşünüyorum. Vurmayı düşünüyorum yoksa bana hay hay bana gelmiş sakın. Ah tamam. yüz yirmi yedi ay taşı geldi ve paramız bayağı çoğaldı. Şu an ay yumurtası açıyorum. Açtım. Aa, eylem geldi. Bu hiçbir şey yapmıyor ki. Neyse olsun arkadaşlar. <laughs> Dönüşüm bu. Hı hı. Pek olsun. Ben şöyle bir ya mistik tilki istiyorum ama gelmiyor hiç. Bakın hep başka şeyler, saçma şeyler. Gene başka bir şey. O aksesuar güzel bir şana geldi en azından. Ee, bu arada koka, koka, koza, ko, ay, kozalaklarımı doksan üç yaptım. seksenlik bir eylem alabilirim. Alsam mı diye düşünüyorum. Şunları almayı düşünüyorum. Bu da bu çok güzel. Arkadaşlar bunu da alabilirim. Şu an bir tek seksene bunu alabilirim. Öbürlerini almam zaten zor. Ama Wind kafa bunlar çok güzel. Gördünüz mü? Neyse olsun. Ben bunu alıyorum. Arkadaşlar benim nasıl? Ha doğru, benim de bir tek mistik istiyorum arkadaşlar ya. Ama gelmiyor. Olsun. Şimdi arkadaşlar yani neyse. <laughs> Kolay gelsin o zaman. Tamam Burada kanalımı takip edip abone olup like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımda da Kızıl X Tilki X B H R. Ee, uzun ama hem kanalıma bakarak adını öğrenebilirsiniz. Hiç abonem yok. Bir abonem olursa öyle havalı uçurum ki. Şimdi yılanlar çok agresif ya. Baksana. Şimdi Arkadaşlar size boss'u yendik, gösterdik. Sırada size bilgilendirici kanalımızdan e, tüm boss'ları neredeyse gösterdik ama bir tanesini, birkaç tanesi göstermedim tabi. Arkadaşlardan birine gireceğim. Yapacak belki. Tam nerede? Hiç bağlanmıyor. Oyuna bağlanamıyor. Ha, zaten vahşi ormanlardaymış Elzem arkadaşlar. Neyse. Savaş arenası. Savaş arenası sadece macera e, şey size göstereceğim onu. Savaş arenasına hoş geldiniz. Oyun dünyasının ortasında bir patron var. Sadece patrona son vuruş yapan oyuncu ödülü alır. Diğer oyunculara saldırabilirsiniz kazanmak için. Şimdi bu dünyaya sadece şöyle girebiliyorsunuz. Rütbe var ya, rütbede acemi, çırağı geçim, maceracı moduna geçiyorsunuz. Yani maceracıya geçiyorsunuz. Ve çoklu oyuncu modunda bu oyun, bu dünyayı oynayabilirsiniz. Paralı değil. Um, ortadaki boss sadece bir tane var. Hepimiz bir savaştayız. Bir kazanmak için birbirimize vurabiliriz. Tabii ben bunu daha önce boss'unu öldürdüğüm için benim elmasım oldu. Genelde burada kartal falan almak daha güzel. Bunlardan uçuyorsunuz. Bunlar size hep vurup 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 duruyor. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atın. Abone olun yeter, like atmazsınız da. Şimdi boss doğmamış. iki dakika doyuyor. Ee, neden bilmiyorum. Arkadaşlar Karadeniz'de olanlar like atsın. <laughs> Ha boss da altı numara, kenarları falan mı kaçtı? Ha şu adamın mistiği var ya. Onu istiyorum. Adamın bir de şey kız hani şu. Ha hey bal mı? Honey bal, honey. Onun mistiği çok güzel. Ama onun pembesimsi bir şey var beyazı. Onu da istiyorum. Onu daha çok istiyorum. Kız o zaten. İkisi çok güzel. Ben çok seviyorum ha. Ama bu karakterim efsanevi. Bu da, bunu da çok seviyorum. Ağzım mı yamuldu ya? Boss hala doğmadı. Bu yüzden biraz üzgünüm. Aa doğmuş. Çok mutluyum şu an. Ama bizim yetişmemiz lazım. Ben onu size göstereceğim yenemezsek de. Yani benim karşımda yenemezsek de yenemezsek yani. Ve üzülmeyin, size illaki bir gün göstereceğim. Göstereceğim. Honey Ball seviyorum arkadaşlar. Honey Ball'ın karakteri işte ben çok istiyorum onun şey olanı. Neredeydik ya? Karakter karıştırdım ya da level aldım ben. Heh oradayım. Honey Ball'ı kovalıyor iki levellikleri. Bana da başlayacak kesin şu an. Kaçmam lazım o yüzden. Gidip buna savaştım. Heh. Arkadan gitmeyi iyi akıl ettim vallahi. Akıllıyım ben ya. <laughs> Ama iki yüz levellikler, yüz levellikler oraya gidiyor. Ben size vurmayacağım, saldırmayacağım, bana saldırıyorlar. Ya Allah kahretmesin, bana geldi. Ben sadece boss'u göstermek istiyorum size, o kadar. Arkadaşlar boss'u görüyorsunuz. Ah bakın. Heh, bakın doksan üç level, iki bin dört yüz bilmem ne bilmem ne şey ay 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 can can e, bunun adı neydi unuttum. Böyle çok güçlü, el birliğiyle ölen biri. Şimdi baba. Şimdi bakın böyle. Görüyorsunuz değil mi? Kalçası da düşmüş. Arkadaş ameliyatı var. Arkadaşlar böyle. Öldürebilirsek belki şey yaparım tabii. Sıkılırım ben. Karakter belki. Arkadaşlar şu iki yüz levellik gelsin de öldüreyim. Ben ona bir yaklaşmazsam bana vurmaz. Ama şimdi bana vurdular. Size karakteri gösteremediysem buradan göstereyim. Heh bir tane. Bak güçlü bizon adı. Sağlığı iki bin iki yüz, gücü otuz bir hayvan. Ve distans boss. iki yüz elli de hızı var. Ya neredeyse benim kadar güçlü. Yani. Bir tek can, sağlıkta bir sorun var. Arkadaşlar sağlığını şey yapalım. Heh.
Arkadaşlar benim sağlığımda yüz otuz ne var yani? Burada benim canım kaç oldu şimdi? Ee, altı yüz yirmi canım. Aa, biri bana geldi. Bana birisi yanıma oturdu arkadaşlar. İkonik diye. Al işte bunun karakteri mesela I win kalıp. Win kalıplar paralı arkadaşlar. İsteyenler alabilir. Bende yok tabi. Arkadaşlar win kalıpı olan çok şanslı. Ay yana şey yaptı. Neyse. Öldü mü? Ben mi öldüm ama? Evet ben ölmüşüm. Bana bana arkadan biri geldi vurdu galiba. Sevimli diye aramızda bir Türk var. Sonunda yani bir Türk. Ama seviyesi sıfır niye? Hepsi de Türk oluyor. Çok komik. Tilki oynuyor. Tilki böyle olur mu? Benim en sevdiğim hayvan tilki artık ya. Eskiden kurt vardı ama artık tilki ya. Vallahi tilki. Çok tatlı ya. Tabii ben vahşi hayvanları seviyorum. Sevimli yani şeyleri de seviyorum da ben daha çok vahşi. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Şansa bakın tilki yok. Iconic yes. Hello iconic. İyiyim, Türk değilim arkadaşlar. Neyse. Oo, şey. Iconic geliyor galiba. Öncesinde mesela bunu öldürsem sevinirim. Arkadaşlar ya bana bir Arkadaşlar öncesini öldüremezsem de sakın üzülmeyin. Ben sizi sözünü tutuyor muyum ben? Tutuyorum değil mi? Size ben bunun videosunu atarım öldürürken. İkonik ben burada. Bana vurmaz inşallah. Arkadaşlar ben bundan Çıkıyorum.
Çık bay bay.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.